için. Biraz toplanın arkadaşlar. Başlayacağız yayınımıza. Herkes gelsin istiyorum çünkü bu konu hakkında bir kere konuşacağım sadece. Evet, Cansu da geldiğine göre herkes gelmiş sayılır. Masken ortaya çıktı. Evet, aynen. Şimdi yayınıma 2 gün önce Mehmet, Oğuzhan ve bütün evdekilerle birlikte beraber bir şeyler yaşadım iddia eden arkadaşı alacağım. Hadi bir de ağla yazmış. Sana o hazzı tattırmayacağım, emin ol. Şu an istek attım arkadaşlar. Hayatımın en önemli günde bana bunları yaşatan hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Sen ilk konuş, sonra ben kendimi tanıtıp olaya gireyim.
Arkadaşlar, <clears throat> nereden başlayayım?
<laughs> Ne bileyim kanka, işte sen bir olaya bir git, hani ne açıklaması olduğunu falan yine bilmeyenler
Yayında Mehmet, Oğuzhan falan gibisinden bazı iddialarda bulundu. Tabii kendisi beni hiç tanımadığı için ses çok yankılanıyor demiş.
senden.
İyi mi şu an?
İyi iyi.
Baksana bir kanka yayına girip. Kendisi beni tanımadığı için tabii ki bunu böyle şeyler olduğunu bilemezdi. Bunu da ona birileri yaptırdığı için söylemiş. Tam olarak olayı kendisi anlatsın size.
Tamam. Şimdi arkadaşlar beni zaten hani illa ki tanıyan vardır. İşte fenomenlerle uğraşan bir tayfa izleyeyim ben size. Şimdi bu Eda'nın yakın çevresi şu an tam saat gelmişti. Yayına gireyim dedim. Çıktığımda kanıt atarsın, ben de story'e çakarım onu dedim. Girdim yayına, anlattık anlattık. İşte yayından sonra baktım Eda beni stalklıyor. Eda'ya işte mesaj attım. Görüntülü falan konuştuk. Dedi tamam dedi. Ondan dedi bir kanıtı ister misin dedi. Çünkü kız bana kanıt vereceğim dedi. Kanıt istedim. <laughs> Bana resmen.
Çok özür dilerim. Ben dedim ki ona, eğer dedim sana böyle bir kanıt gelirse dedim, benim böyle bir şey yaptığıma dair dedim, ben bu hesaplarımı kapatıp gideceğim dedim.
Aynen.
O da dedi ki kanıt olduğunu söylediler ve bana atacaklar kanıtı. Ben dedim ki sana öyle bir kanıt gelmeyecek. Çünkü olmayan bir şeyin kanıtı olamaz. Sana böyle bir kanıt gelmeyecek. Eğer sana böyle bir kanıt gelirse dedim, ben çok büyük yemin ettim orada. Bütün hesaplarımı kapatıp ben gideceğim dedim. Ve o kanıtı iste şu an lütfen dedim. Ve o da kanıtı istedi ve ona hiçbir şey atamadılar. Attıkları şey...
Ben anlatayım mı kanka?
Evet.
Ben kanıtı istedim. Bana attıkları şey çok alakasızlar. Konuyla çok alakasız bir şeydi. Ve Eda ile hiçbir şeyin alakası yoktu o atılan fotoğrafta. Sonra biz Eda ile konuştuk.
Hani ben yine ismini vermedim. Kanıt atmalarını bekledim. Ondan sonra işte biz bu olayı tamam dedim. Size ben dönüş yapacağım dedim. Eda ile görüntülü değiliz tabii. İşte Eda dedi kim dedi falan filan, anlattım anlattım. Hani Eda'nın da çok yakın bir çevresi. Ve bir yandan da Eda'ya diyor ki <laughs> kötüysen gel falan işte. Eda'ya iyi mesajlar atıp algı yaratmaya çalışıyorlar. Anlattıklarını söyledim falan filan. İşte sonra Eda onların gerçek yüzünü gördü tabii. Yani ne diyeyim ki, bayağı bir arkadan vuruldu. Kanıtlarıyla beraber.
Ve arkadaşlar ben bana yapılanı yapmıyorum şu anda. O yüzden o kişinin kim olduğunu sadece bana söyledi ve ben açıklamamasını rica ettim kendisinden. Çünkü kendisi kanıtsız bir şekilde böyle bir şey anlattıkları için kendini yalancı durumuna düşeceği için onları rezil edecekti. Dedi ki hani ben yalancı durumuna düşeceğim şu an. O yüzden ben onları rezil edeceğim dedi. Ben sadece bana söylemesini rica ettim ismi. O kişilerin kim olduğunu söylemeyeceğim. Bana yapılan psikolojik şiddeti onlara yaptırtmayacağım. Allah'ından bulsunlar sadece.
Yani ben normalde hikayeme de atmıştım. Hani Eda hani deseydi ki kanka tamam al ne yapıyorsan yap bunu atana. Ben her türlü ezerdim. Buradan hani altta R yazmayın. Bak kimin fanıysanız hani kötü şeyler olur. Ben sadece sırf Eda sosyal medyaya yansıtmayacağım dediği için.
Arkadaşlar, evet.
<clears throat>
Bir kanıt gelecek denildi ve o kanıt gelmediği için, böyle bir şey olmadığı için, ona yalan söylendiği için şu anda konuşuyor. Reelik bir durum yok burada.
Yani bir de şansa bak, niyeyse bu olaylar <laughs> Eda şarkı çıkaracağım diye, çekimlere gideceğim diye o zaman patlıyor.
Evet, tam onu söyleyecektim. Bu muhabbetler tam olarak ben bir video atıyorum farkındaysanız. Diyorum ki arkadaşlar klip çekimimden dolayı 3-4 gün aktif olamayacağım diye bir video atıyorum. Ve ben bu videoyu attıktan sadece 3-4 saat sonra bütün bu sosyal medyadaki işte bu tarz işlerle ilgilenen herkes bana saldırmaya başladı. Gerek namusumdan vuruldum, gerek annemin numarası yayıldı. Gerekse şu anda TC kimlik fotoğrafım keşfette geziyor boy boy. TC'm keşfette geziyor. Bu çok büyük bir suç zaten. Bunlar için kesinlikle gerekli bütün hukuki yoldan başvurularımızı yaptık. Avukatım çok sağlam bir avukatım var. Her şekilde ilgileniyor. Bunu yapan kişilerin ismini de ben sadece avukatım ilgilenecek. Hukuki yoldan görüşeceğim onların hepsiyle.
Yani bir kişi bana bir darbe vurdu diye o an beni yıkmaya çalıştılar. Herkes üstü üstüne bir şeyler söyledi, bir şeyler söyledi, bir şeyler söyledi. Böyle bir anda oldu bu.
Tam şu <laughs> chatten bir şey yazıyorlar da kanka.
Aylar numaram, aylardır dağılmış olan numaramı alıp işte laftan o bu falan, laftan baba tokadı, şunun baba tokadı.
Kanka isim vermedim, prim vermeyelim. Çoluk çocuk.
İşte bu şekilde şeyler söylendi. Yani onun benim telefon numaram ta ben Antalya'dayken dağılmıştı zaten arkadaşlar. Evet, bu kadar çok dağılmamıştı. Bir gün bu olay oluyor. Mehmet Oğuzhan'la yattı kalktı olayı oluyor. Ertesi gün kimlik fotoğrafım dağılıyor. Akşamına böyle bir ses kaydı çıkıyor. Evet, ses kaydı mevzusuna da geleceğim şu anda arkadaşlar. Yani her an yarın kim bana nereden saldıracak diye bekliyorum şu anda.
Eda'nın bir de yeni haberi oldu. O kaydın çıktığı gün haberi oldu. Ben Eda'ya atıyorum. Hani Eda dedim bu ne dedim. Oha falan filan dedi. Zaten Eda'nın haberi yokmuş. O ortamda da Eda yok. Yani ses kaydı montaj değil arkadaşlar. Eda'nın da haberi yoktu. Kayıttan sonradan zaten Eda'nın yüzüne söylendi. Kayıt ortaya çıktıktan sonra zaten onunla ilgili de hani konuşma yapacak Eda. Ben Eda'ya bırakayım.
Ses kaydı olayıyla ilgili de ben o ortamda yoktum. O yüzden dolayı bu montaj veya bu montaj değil hiçbir şekilde bir yorum yapamam. Orada konuşulanları ben de sizin gibi, hepiniz gibi ses kaydından dinledim. Çarptı dediğiniz Barış abiniz özür diliyor şu anda, haberiniz olsun. Ben de sizinle birlikte öğrendim ve bunun zaten şoku üzerindeyim gündür. Benim de haberim yok böyle bir şeyden. Böyle bir muhabbet geçtiyse, yani montaj değilse eğer, neden geçti, ne amaçla geçti, niye geçti, kaydına alındı?
Veya niye kayıt alındı?
Bunların hiçbirini gerçekten bilmiyorum.
Yani sonuçta kanka insan ne kadar sarhoş olsa da kimse durduk yere kaydı başlatmaz. Niye? Bilinçli bir şey yapılmış yani burada. Sana karşı.
Evet. Tamam kanka.
Yani ama şunu da diyebilir miyim? Hani arkadaşlar isim soruyorsunuz veya işte biz zamanı gelince ismi eğer söylediğimizde hani inkar etme şansınız kalmayacak. Çünkü hani benim elimdeki WhatsApp konuşmalarına kadar her şey duruyor. Hani kimin yaptığına dair hani biz zamanı gelince açıklarsak eğer kanıtlarıyla açıklayacağım. Çünkü bende her türlü WhatsApp konuşması var.
Kanka ben chat çok abuk sabuk şeyler yazıyor da yeşil ekrandan birkaç bir şey gösterip kapatacağım yayını. Söylemek istediğim bir şey var mı? Çünkü gerçekten burada ağlayıp kimseye o istemiyorum.
Yok. Heh.
Kanka senden tek ricam, hani az önceki gibi isimlerini sarf etme o çoluk çocuğun. Ha bir de şuradan bunu söylüyorum. <clears throat> Ben sırf <clears throat> Eda'nın yanındayım diye benim hesabımı kapatmaya çalıştılar. <clears throat> Hesap kapandı. O da bir iki güne açılacak şu an, hani kim olduğu ortaya çıkmıyor. Bu zaten fenomenlerden birisi. Basbariz ortada. Ben onu ezeceğimi söylüyorum hikayede. 2,5 saat sonra hesap ihlal yiyor.
Boş ver. Boş ver.
Hesap da açılacak. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz Eda.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim.
Ben de.
Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi zaten o çocuğun elinde WhatsApp konuşmaları falan var. Ben bir duyumla, kulaktan duyma bir duyumla bunu bilmiyorum. <clears throat> Ben bizzat WhatsApp konuşmalarını gördüm. Bir arkadaşımız benim son postumda Mehmet ve Cellat'la attığım bir fotoğraf var. O fotoğrafı alıp yolluyor ve diyor ki yok mu bu Eda'nın diyor bir şeye ifşası falan filan diyor, patlatalım şunu diyor falan diyor. Öbürü de bu Cellat'la Mehmet'le birlikte çekindiğim fotoğrafı yolluyor. Ve diyor ki bak bu fotoğraftaki ikisi de kardeşi, ikisiyle de birlikte oldu yazıyor. İkisiyle de birlikte oldu yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra o da diyor ki oha gerçekten mi falan. O da yazıyor ki diyor ki evet daha bir sürü kişi var. O evden diğer 2-3 kişiyle daha Oğuzhan Keser'le onunla bununla falan daha diyorlar. Arkadaşlar şu bu diye isim vermeyin. Ben kimsenin ismini söylemeyeceğim. Çünkü böyle bir isim söylemeyeceğim. Konuşamıyorum. Avukata gereken her şeyi, bütün ekran kayıtlarını, mesajları, onlara bunlara hepsini avukatımıza gönderdik. Zaten benim TC kimlik numaramı yayan, ondan sonrasında bu Eda onunla bununla yattı kalktı bilmem ne diyen, TC kimlik fotoğrafımı hackerlara atan, bunların hepsi sadece aynı kişi. Bunların hepsinin de delili de var, kanıtı da var. Tekrar söylediğim gibi ama ben bana yapılanı yapmayacağım. Kimseye o kişinin ismini burada şu bu bana şunu yaptı bunu yaptı falan gibisinden konuşmayacağım. Katlanamayan aynen, izlemek istemeyen de yürüsün gitsin, defolsun gitsin. Bunu söylemeyeceğim burada. Şimdi size birkaç bir şey daha göstermek istiyorum. Bir konuya geleceğim arkadaşlar. Affedin, konuşamıyorum çünkü çok iğrenç bir şey bu yani, o yüzden. Dilim varmıyor. Şöyle bir şey gördüm keşfetteki. Elimden geldiğince girmemeye çalışıyorum TikTok'a zaten ama keşfetteki olan yayınlarda, yayın kayıtlarında, onda bununda falan filan şunu görüyorum. Diyorlar ki yorumları kapattı, demek ki olay gerçek. Yorumları neden kapattığımı göstereyim mi arkadaşlar size tam olarak? Yorumları olay gerçek olduğu için kapatmadım.
Bu niye böyle çıkıyor? Bu olmuyor böyle. Bunu sana atsam ya. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Bekleyin, airdrop'unu açsana, donacağım 2 dakika.